Efendim, Sivas Belediyesi ve Hayat Ağacı Derneği işbirliğiyle maddi durumu iyi olmayan ve dernekte kaydı bulunan 2200 aileye 500'er kilogram odun dağıtıldı.
Sivas Belediyesi ve Hayat Ağacı Derneği işbirliği ile maddi durumu iyi olmayan dul, yetim ve kimsesizlere her yıl olduğu gibi bu senede odun yardımı yapıldı. Hayat Ağacı Derneği'nde kaydı bulunan yaklaşık 2200 aileye 500'er kilogram odun dağıtıldı. Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın, Hayat Ağacı Derneği'ne yakacak konusunda en fazla yardım yapan kuruluş olan TÜDEMSAŞ'ı ziyaret etti. TÜDEMSAŞ Genel Müdürü Yıldıray Koçarslan tarafından karşılanan Başkan Yardımcısı Özaydın, Hayat Ağacı Derneği'ne yakacak yardımı konusunda en çok destek veren kurumun TÜDEMSAŞ olduğunu belirtti.
Hayat Ağacı Derneği adına Gıda Bankası'na kutluyoruz ve teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra da bu tür yardımlarınız devam eder diye düşünüyorum. Bu yardımlar garip kurabaya, ihtiyacı olan ailelere.
TÜDEMSAŞ Genel Müdürü Koçarslan, Hayat Ağacı Derneği'nin kurulmasında öncülük eden Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın'ın şehir için bir nimet olduğunu belirterek bundan sonra da Hayat Ağacı Derneği'ne her konuda yardımda bulunmaya devam edeceklerini ifade etti.
Çok teşekkür ederiz. Sami abimiz şehrimiz için gerçekten bir nimet. Yaptığı çalışmaları da biliyorsunuz.
Evet.
İlimizdeki ihtiyaçlı insanlara elimizden geldiği kadar yardımcı olalım şeklinde bir karar alındı.
Diğer yandan Başkan Yardımcısı Özaydın, TÜDEMSAŞ Genel Müdürü Koçarslan'a üzerinde TÜDEMSAŞ ve Hayat Ağacı Derneği logosunun kabartması bulunan çerçeveli Türk bayrağını hediye etti.
Önce tabii şahsınızda Belediye Başkanımız Sami Aydın Bey'e ve size, tüm çalışanlarınıza teşekkür ederim.
Koçarslan hediyeyi 1939 yılından beri demiryolları ile ilgili dokümanların biriktirildiği tarihi müzede sergileyeceklerini söyledi.
Dokümanlarımızın, cihazlarımızın olduğu bir müzemiz var. Bu müzenin en önemli yerine, en ücra yerine bunu alıp takacağız ve yıllarca inşallah orada kalacak.